Kavaklıdere'deyiz. Çok kıymetli belediye başkanım ve ilçe başkanımızla birlikte Turgut Özal Bulvarı'ndayız. Yani burası Kavaklıdere'nin ana caddesi, ana bulvarı ve mülkiyeti de yetki de Büyükşehir'de. Büyükşehir Belediyesi'nde olduğu zaten çok belli. Sizler de görüyorsunuz. İşte Kavaklıdere'nin içinde ilçe belediye başkanımıza ait olan yolların durumuyla bu yolların arasındaki farka bakın. Ben yaklaşık iki yıl kadar önce e, belediye başkanımız ve ilçe başkanımız ve Kavaklıdereli tüm muhtarlarımızla birlikteyken başkanım hatırlarsanız mülkiyeti Büyükşehir'e ait olan bu yolla ilgili C H P'li Muğla Milletvekili Sayın Süleyman Girgin'i aradım.
Kavaklıdereli hemşehrimiz.
Özellikle de altını çizmek istiyorum. Başkanım da söyledi. Süleyman Girgin Kavaklıderelidir. Yani bu memleketin insanı. O, o günkü toplantıda şunu söyledim. Başkanım, bu kanalizasyonu hızlıca bitirin ve akabinde bu ana bulvarla ilgili yol çalışmasını yapın. Siz Kavaklıderelisiniz. Büyükşehir C H P'de, siz de C H P milletvekili olarak bu yolu bir an önce bitirmenizle ilgili ben muhtarlarımdan ve Sayın Belediye Başkanlığımdan aldığım e, şeyi, sözü kendisine ilettim. Hatta hoparlöre çıktı, muhtarlarla birlikte konuştuk. Kendisi de ilgileneceğini ve Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Osman Gürün'e bu konuyu ileteceğini söyledi. Şimdi bizim bu görüşmemizin üzerinden yaklaşık iki yıl geçti. Burası dört kilometrelik bir yol ve e, dört kilometrelik yolu iki yıldan beri Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Osman Gürün hala yapamadı. Az önce başkanım söyledi, işte artan maliyet fiyatlarından bahsettiğini söyledi. Ben meselenin para meselesi olmadığını çok iyi biliyorum. Kavaklıdereliler de çok iyi biliyor. Mesele para meselesi değil. Büyükşehir Belediye Başkanı'nın üç yıldan beri Kavaklıdere Belediyesi'ni ziyaret etmediğini ve yolları görmediğinden söyledi.
İlçeye, ilçeye.
Hatta çok iyi hatırlıyorum, geçen sene Kavaklıdere büyük bir yangın atlattı. Yangında da başkanımızın, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın gelmediğini, Kavaklıdere'ye geçmiş olsun demediğini, vatandaşların çok kırgın olduğunu söylemişti.
Geçmiş olsun ziyaretine gelmedi.
Geçmiş olsun ziyaretine gelmedi. Artık ondan geçtik diyor başkanım. Bu yol diyor AK Partili belediye olduğu için mi yolu yapılmıyor, vatandaş cezalandırılıyor. İşte hemen sol tarafa bakın. Kavaklıdere Kaymakamlığı İlçe Emniyet Amirliği binasını yeni yaptık. Hemen yanında işte Kavaklıdere'mizin kaymakamlık binası var. Yani bu cadde Kavaklıdere'nin ana arteri olan bir cadde. Ey Osman Gürün, ey Süleyman Girgin, ya bu yolu gelin yapın ya da yapamayacaksınız. Maddi anlamda sıkıntınız varsa işte Kavaklıdere Belediye Başkanımız burada. Biz de merkezi hükümet olarak ne gerekiyorsa yapalım. Kavaklıdereli vatandaşı bu zulümden kurtaralım diyoruz.